Çöz Kazan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün matematik öğreten kitap serimizde bölme ve bölünebilme kurallarını anlatacağız. Yine sorular üzerinden arkadaşlar konu anlatımlarımızı yapacağız. Sorularımızı yine kitaptan almış olacağız. Bu bilgiyi hatırlatmakla beraber şimdi konu anlatımlarımıza geçebiliriz. Şimdi bölmeden bir bahsedelim arkadaşlar. A, B, C, K birer doğal sayı ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B bölü C eşittir K ifadesini. Bakın bölmenin temel prensibi var. İki tane temel prensibinden bahsedeceğiz. Birinci temel prensibimiz arkadaşlar, bölünen sayı A dediğimiz sayı bölen ile bölümün çarpımını kalanı ekleyerek bulacağımız sorularda tamamen bunu yapacağız. İkinci temel prensibimize dikkat etmemiz gereken ifade ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Kalan dediğimiz sayı her zaman bölenden küçük olacak. Bu iki tane temel prensibi sorular üzerinde kullanmış olalım. Bölmede başka bilmeniz gereken bir ifade yok. Bunu da yine sorularımız üzerinde ifade ettik. Şimdi baktığımızda arkadaşlar A kaçtır demiş. A dediğimiz sayı bakın on bir ile yediyi çarpacaksınız. on bir çarpı yedi kalanı da üzerine eklemiş olacağız. A dediğimiz sayı on bir çarpı yedi yetmiş yedi artı dört yaptığımızda seksen bir olarak bulmuş olacağız. Doğru yanıtımız Edirne seçeneğidir. Burada dediğim gibi bölmenin iki tane temel prensibi. Burada arkadaşlar videoyu durdurup bu ikisini not alabilirsiniz. Sorularda tamamen bunları kullanacağız. Evet, diğer bir sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki bölme işleminde A ve K birer doğal sayıdır. Buna göre A doğal sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır? Bakın ne dedik? A doğal sayısının en büyük değeri için bununla bunu çarpıyoruz. on çarpı on bir artı K sayısını eklemiş olalım. Ama buradan bildiğimiz bir şey var. Bu K dediğimiz sayı kimden büyük olamaz arkadaşlar? ondan büyük olamaz. Dolayısıyla ondan küçük olacak. ondan küçük en büyük tam sayı değeri kim? dokuz. Dolayısıyla A eşittir on çarpı on bir artı dokuzu götürüp yerine yazdığımızda ne olacak? yüz on artı dokuz, A dediğimiz sayı yüz on dokuz olarak bulmuş olacağız. Doğru yanıtımız Denizli seçeneği demiş olacağız. Bu kadar basit. Şimdi geçelim diğer bir sorumuza. A ve X birer doğal sayıdır. Buna göre X kaç farklı değer alır? Burada bilmemiz gereken arkadaşlar beş x eksi iki dediğimiz sayı otuz üçten daha küçük bir sayıdır. Eksi iki eşitsizliğin diğer tarafına artı olarak geçecek. beş x küçük otuz beş. Her tarafı beş ile böldüğümüzde x dediğimiz sayı yediden küçük olacak. X bir doğal sayı arkadaşlar ama burada bakın sıfır veremiyoruz. Neden sıfır veremiyoruz? X'e sıfır verirsek kalan eksi iki doğal sayı olmayacak. Dolayısıyla x'e e, sıfırdan daha büyük bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. X'in alabileceği doğal sayılar bir, iki, üç, dört, beş ve altı sayılarını alacak. altı tane farklı değer almış olacak sorumuzda.
Diğer bir sorumuz arkadaşlar. A, B ve C birer doğal sayıdır. A bölü B bölüm üç kalan iki. B bölü C bölüm iki kalan beş. Yukarıdaki verilen bölme işlemlerine göre A'nın C türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle arkadaşlar bu ifadede A eşittir üç çarpı B artı iki yazıyoruz. Bu ifadede de B eşittir iki çarpı C artı beş yazacağız. Bakın kimi istiyorum? A'nın C türünden. Yani B yok olsun istiyorum. Dolayısıyla B'nin eşitliği olan iki C artı beş ifadesini geleceğiz. Buradaki B gördüğümüz yere yazacağız. A eşittir üç çarpı ne olmuş oldu arkadaşlar? iki C artı beş artı iki diyoruz. A eşittir. Buradan dağıttığımızda altı C, buradan dağıttığımızda on beş, iki de burada var arkadaşlar. on yedi olarak bulacağız. Doğru yanıtımız Bursa seçeneği olmuş olacak. Diğer bir sorumuz A ve X bir doğal sayıdır. A bölü on üç bölüm X kalan da X kare. Yukarıdaki bölme işlemi A en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar A'nın büyük olması için neydi A dediğimiz? Bakın dikkat ettiyseniz sorularımızda hep iki tane temel e, ilkeden bahsettik. Yani bölünen sayı bölüm ile bölenin çarpımına kalanı ekliyoruz. Diğeri ise kalan dediğimiz sayı on üçten yani bölenden daha küçük olacak. on üçten küçük. Şimdi baktığımızda arkadaşlar e, X'in büyük olması gerekiyor ki A'nın büyük olması gerekmesi, e, A'nın büyük olması için X'in büyük olması gerekiyor. Burada X'i kafamıza göre büyük bir sayı seçemiyoruz. Mesela beş seçsek yirmi beş on üçten e, küçük olmayacak. Dolayısıyla X'i burada kaç seçelim? X'i dört de seçemiyoruz, on altı. X'i üç seçeceğiz. X eşittir üç için A eşittir on üç çarpı X yerine üç yazdığımızda üç artı X yerine üç yazdığımızda dokuz olacak. İşlemimizi yapalım. on üç çarpı üç otuz dokuz artı dokuz eklediğimizde kırk sekiz olarak bulacağız. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği olmuş olacak. Evet arkadaşlar, bölmeden bu şekilde bölünebilme kurallarına geçeceğiz şimdi. Bölme bu. Yine kafanıza takılan sorular olursa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince bunlara cevap vereceğiz. Ee, ya da istediğiniz herhangi bir şey olursa <clears throat> bunları yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki amacımız temeli zayıf olan öğrenci arkadaşlarımıza belli bir temel oluşturmak için, normal ortalama soru bankalarını çözebilmek için, daha rahat çözebilmek için ara bir kitap olarak söylediğimiz kitaptan konu özetlerimizi yapıyoruz. Bunu tekrar hatırlatmış olayım. <clears throat> Şimdi bölünebilme kuralları arkadaşlar. Bölünebilme kuralları müfredatımızda olanlar kimler? Buna bir bakalım. iki var, üç var, dört var, beş, altı, yedi müfredatta yok arkadaşlar. Bölünebilme kuralını uygulamaktansa yediye bölün daha kolay olacak. sekiz müfredatta var ama soru olarak çıkma olasılığı çok düşük. dokuz, on ve on bir bunlarla kurallarımızı uygulamış olacağız.
Birincisiyle başlayalım. iki ile bölünebilme kuralı neymiş arkadaşlar? Bir sayının birler basamağı çift ise bu sayı iki ile tam bölünür. Yani bir sayının iki ile bölünebilmesi için sadece neye bakacağız? Son rakamına bakacağız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iki ile tam bölünür? Yine arkadaşlar bakın şöyle kuralları <clears throat> başına işaret koyayım. Burada yine videoyu durdurup en azından kuralları not alabilirsiniz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iki ile tam bölünür? bin dört yüz iki son rakamına bakıyorum. iki çift, yani iki ile tam bölünmüş olacak Ankara Savaşı dediğimiz bin dört yüz iki. Diğerlerine bakacak olursak arkadaşlar, diğerlerine bakacak olursak her biri nedir? Tek rakamdan oluşuyor. Dolayısıyla bunlar iki ile tam bölünmez. iki ile bölümünden kalanı bir olduğunu da söyleyelim. Şimdi geçelim diğer bir bölünebilme kuralımız üç ile bölünebilme kuralı. Bir doğal sayının rakamları toplamı üçün katı ise bu sayı üç ile tam bölünür. Bakın arkadaşlar burada e, şöyle hani üç ile bölünebilme kuralı, tabii hepsinin ispatını vermeyeceğim ama tamamının ispatının mantığı buradan geliyor. Daha önce de basamak kavramı işlediğimiz için bunu bir verelim. Öğrencilerin aklında çok net bir şekilde kalıyor. Bakın A B C üç basamaklı bir sayı. Siz bunu dört de yapabilirsiniz, beş de yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. üç basamaklı, yani uzatmamak için yapıyorum. Çözümleme yaptığımızda buradan ne gelecek? yüz A artı on B artı bir C olarak çözümlüyorum. Ben buradaki yüz A on B ifadesini şöyle yazalım arkadaşlar. doksan dokuz A artı dokuz B, geriye ne kaldı? bir A, bir B ve bir C var. Bakın şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. doksan dokuz A artı dokuz B ifadesi kesinlikle arkadaşlar üçün katı olan bir ifadedir. Neden üçün katı? Çünkü doksan dokuz ve dokuz, dokuzun katı olduğu için aynı zamanda üçün katıdır. Bu ifade ise rakamları toplamı dediğimiz A artı B artı C dediğimiz sayı üçün katı olursa o zaman üçün katı iki sayının toplamı da üçün katı olacağı için A B C üç basamaklı sayı üçün katı, yani üç ile tam bölünebilir diyeceğiz. Bu ispatla beraber arkadaşlar daha çok aklınıza kalacağını düşünüyoruz. Şimdi buna göre sayılardan kaç tanesi üç ile tam bölünür? Bakın rakamlarını toplayalım. <clears throat> Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu ikinci öncülde göstereceğim. iki, bir daha üç, dokuz daha on iki. on iki sayısı üçün katı mıdır? <clears throat> üçe bölebilirsiniz ya da yine tekrardan şunu yapabilirsiniz. iki, bir daha üç, üç, üçün katı olduğu için birincisi üç ile tam bölünür diyeceğiz. bin dört yüz elli üç sayısına bakalım arkadaşlar. Bakın bunda da şunu yapmak istiyorum. Mesela üçün katı olanları direkt eleyebilirsiniz. Yani üstüne toplamaktansa üçü attım gitti. beş bir daha altı yapar ya da dört beş bir daha dokuz yapar. Hangisini tercih edecekseniz. Yani üçün katlarını siliyorum. Geriye ne kalıyor? bir kalıyor. Bu ifade üç ile tam bölünmeyecektir. bin dokuz yüz beşe bakıyorum. Bakın dokuz üçün katı, salladım gitti. bir ile beş kaldı. sıfır etkisiz eleman. Topladım arkadaşlar altı. altı dokuzun, e, üçün katı mıdır? Evet. O zaman bunu alıyoruz. Bakın dokuzu salladım. sekiz bir daha dokuz, bunu da salladım. Geriye ne kaldı sadece? beş kaldı. beş üçün katı mıdır? Hayır, değildir. Yine dokuzu şöyle sallıyoruz. Geriye ne kaldı? iki ile dört. sıfır etkisi eleman saymıyorum. Topladım altı. altı üçün katı olduğu için bunu da alıyoruz. Yani bunlardan bir, iki, üç tanesi üç ile tam bölünmüş olacaktır. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu noktada videoyu durdurup kurallarımızı yazabilirsiniz. Şöyle işaret koyacağımı söylemiştim. En azından işareti koyalım. Bir diğer sorumuz yine üç ile bölünebilmek kuralıyla alakalı. dört basamaklı dört A üç yedi sayısı üç ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Bakalım arkadaşlar, rakamlarını toplayacağız. dört artı A artı üç artı yedi dediğimiz sayı üç ile tam bölünüyorsa üçün katı olmalı. yedi, üç, on yapar. dört de burada on dört. on dört artı A sayısı üçün katı olmalı. Şimdi üçün katı ve arkadaşlar en küçük sayı hayal edin. on beş. on beş olması için buranın ne olması lazım? bir. biri bulduktan sonra şöyle bir sonrakini tahmin etmek zorunda değilsiniz. üçün katı ile çalışacaksak arkadaşlar bir sayısına üç ekleyerek gidebilirsiniz. Yani üç ekledim dört, üç ekledim yedi, üç ekledim on. Abartmayın arkadaşlar, bu bir rakam olacak. Sadece bir, dört ve yedi rakamları olmuş olacak. Bu arada bölünebilme kuralında şuna çok dikkat edin. Rakamları farklı mıdır? Birbirinden işte en büyüğü kaçtır, en küçüğü kaçtır gibi soru köklerine çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu e, rakamları farklı demediği için sorumuzda bir, dört, yedi toplamlarını alacak olursak on iki olarak bulmuş olacağız sorumuzda. Geçelim diğer bir kuralımıza. Bakın öğreten kitap serisinde arkadaşlar kitabın formatı tamamen bu şekilde. Hocam ben bilmiyorum değil, kitapta zaten anlatıyoruz. Özelliğini veriyoruz arkadaşlar. Bir doğal sayının son iki basamağını oluşturduğu iki basamaklı sayı dördün katı ise bu sayı dört ile tam bölünür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dört ile tam bölünür? Kuralımızı çok net anladınız. Örneğin altmış dokuz arkadaşlar, sadece son iki basamağına bakıyorum. dördün katı mıdır? Hayır. Zaten tek bir sayı, dördün katı değil. yetmişe bakıyorum arkadaşlar. yetmiş sayısı dördün katı mıdır? Hayır. Çünkü altmış sekiz olsa dördün katı. Bu dördün katı değil. yetmiş bir zaten tek bir sayı, dördün katı değil. yetmiş iki sayısı, evet arkadaşlar yetmiş iki sayısı dördün katıdır. Dolayısıyla bu sayı ne olursa olsun dört ile tam bölünecek. Doğru yanıt Denizli olacak. <clears throat> Bunu da bir inceleyelim. yetmiş dört sayısı yine dördün katı değildir. Yani doğru yanıtımız Denizli seçeneği diyeceğiz.
Evet, dört ile bölünebilme kuralının bir uygulaması daha arkadaşlar. dört basamaklı bir yedi beş A doğal sayısı dört ile tam bölünebilmesini sağlayan A değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. bin yedi yüz elli bir şey arkadaşlar. dördün tam katı imiş. O zaman bu iki basamaklı şuradaki beş A sayısı, iki basamak beş A sayısı dördün katı olmalı. Şimdi en küçük A sayısını elli iki olarak hesaplayacak olursak A iki olur. Üstüne dört eklediğimizde altı olur. Üstüne dört eklediğimizde on rakam olmaz. A sayısı iki ya da altı olabilir. Aşağıdakilerden hangisi olabilir dediği için arkadaşlar Denizli demiş olacağız sorumuza. Evet, devam edelim. Şimdi bir kural daha arkadaşlar. En sevdiğimiz kurallardan bir tanesi ama en sevdiğimiz değil. Onu birazdan vereceğiz en sevdiğimiz kuralımızı. Bir sayının son rakamı sıfır ya da beş ise bu sayı beş ile tam bölünebilir. Yani beş ile bölünebilme kuralı çok dediğim gibi basit, tatlı bir kuraldır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi beş ile tam bölünür? Son rakamına bakacaksınız arkadaşlar. beş ya da sıfır olsun istiyorum. Dolayısıyla doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği olmuş olacak. beş ile bölünebilme kuralının bir uygulaması arkadaşlar. Yukarıdaki her ipe bağlı beş tane balon bulunmaktadır. Bu balonların toplam sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Her birinde arkadaşlar beş tane balon varsa burada kaç tane ip olursa olsun ben bunu topladığımda mutlaka ne olmalı bu balonların sayısı? beşin katı olması gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisi beşin katıdır diye sormuş aslında kibarca bize. Baktığımızda yüz elli bir tabii ki değil, yüz altmış iki değil, yüz yetmiş dört değil, yüz doksan üç değil. Doğru yanıt Denizli seçeneği olmuş olacaktır. Evet, bir kural daha arkadaşlar. Onu da dediğim gibi hemen videoyu durdurup notunuzu alabilirsiniz. Kuralımız şu. Bir sayının altı ile tam bölünebilmesi için hem iki hem de üç ile tam bölünmesi gerekir. Aslında bu sadece altı için değil, asal olmayan daha büyük sayılar için videonun sonunda göreceksiniz arkadaşlar. Aklınızda kalsın istiyorum. Çarpımları altı ve aralarında asal olan sayılar için de geçerli. Örneğin on iki ile bölünebilme kuralı nedir? on iki ile bölünebilme kuralları. Çarpımları on iki ve aralarında asal olsun istiyorum. dört ve üç ile bölünebilen sayılar on iki ile de bölünmüş olacak. Ya da on beş ile bölünebilme kuralı nedir? Artık siz biliyorsunuz ki arkadaşlar çarpımları on beş ve aralarında asal kimdir? beş ve üç ile bölünebilen sayılar on beş ile de bölünmüş olacak. Asal olmayan sayılar için bunu e, yapabilirsiniz. dört basamaklı rakamları farklı. Altını çizin karakter kelimelerin rakamları farklı.
altı A sekiz B sayısı altı ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği en büyük değer nedir? Şimdi kuralımızı uygulayalım. altı ile bölünebilmesi için iki ve üç ile bölünebilmesi lazım. Kimle başlıyoruz arkadaşlar? Kimle başlayacağız? Tabi nispeten daha kolay olduğu için iki ile başlayacağız. Çünkü son rakamını ona göre uyduracağız. Bakın şöyle yazalım. altı A sekiz B rakamı normalde sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olacak. Ama rakamları farklı dediği için arkadaşlar sıfır alıyorum. Şöyle bir pencere açacağız. altı A sekiz ikiyi alıyorum. altı A sekiz arkadaşlar dördü alıyoruz. Ama altı ve sekizi almıyoruz çünkü rakamlarımız aynı olacak. O yüzden iki ile bölünebilme kuralını artık sağladık. Şimdi sıra bu iki ile bölünebilme kuralını sağladığımız sayıların üç ile bölünebilmesi için A'nın alabileceği değerlere geldi. Sırasıyla başlıyorum. Rakamlarını toplayacak olursak on dört artı A sayısı üçün katı olmalı. Buradaki A değerlerimiz en küçük yine bir, üç ekledim dört, üç ekledim yedi. Her birinin rakamları farklı olduğu için hiçbir problem yok arkadaşlar. Geçiyoruz buna. on, on altı. on altı artı A sayısı üçün katı olmalı. En küçük A sayısı burada kimdir? iki, üç ekledim beş, üç ekledim sekiz. Fakat buradan iki ve sekiz sayılarını alamazsınız. Çünkü rakamlarınız aynı olmuş olur. Geçiyorum bir diğerine. on sekiz artı A sayısı da üçün katı olmalı. Buradan A'nın alacağı değerler sıfır, üç, altı ve dokuz. Burada da arkadaşlar altıyı alamıyoruz. Onun dışında kalanları alacağız. En büyük değerini sormuş bize. Baktığımızda A'nın alabileceği soru kökümüz şu da olabilirdi. Alabileceği de kaç farklı değer vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi farklı değer vardır. Ama alabileceği en büyük değer sorduğu için arkadaşlar dolayısıyla bunu işaretlemiş olacağız. Doğru yanıtımız Edirne'dir. Evet. Şöyle arkadaşlar yeni nesil dediğimiz bir soru. Bu arada kitaplarımızdan yine dediğim gibi arkadaşlar sadece konuyu anlatan bir kitap değil. Bu şekildeki soruların yine yoğunlukta bulunduğu bir kitaptır. Yukarıdaki ürünlerin barkod numaraları verilmiştir. Buna göre bu ürünlerden hangileri hem iki hem de üç ile tam bölünür? Yani altı ile bölünmesini istiyor. Şimdi arkadaşlar içlerinde iki ile bölünmeyen varsa ki şöyle altını çizelim. Onları eleyecektik. Son rakamına bakıyorum. iki, dört ve altı. Yani her biri iki ile tam bölünmüş olacak. Şimdi onun dışında üç ile bölünebilme kuralını uygulayacağım. Rakamlarını toplayarak gitmeyin. Bakın az önce söylediğim ifadeyi bir daha tekrar edeyim. Çok pratik. altı üçün katı olduğunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu eleyin. dokuzu eleyin. Güzel bir yöntem. Bakın sekiz bir daha dokuz eleyin. altı kaldı. altı da üçün katı olduğuna göre demek ki bu üç ile tam bölünüyor. Böyle nasıl devam edeceğiz? Bakın yedi iki daha dokuz eledik. altıya attık. üçün katı olduğu için üçe attım. dört, dört daha sekiz. sekiz üçün katı olmadığı için arkadaşlar üç ile bölünmüyor. Bakın burada dokuzu atıyoruz. sekiz bir daha dokuzu atıyoruz. yedi iki dokuzu atıyoruz. Yani bu da üç ile tam bölünmüş olacak. Doğru yanıtımız arkadaşlar Edirne seçeneği olmuş olacak. Geçelim diğer bir kuralımıza. Dediğim gibi arkadaşlar çok önemli bir kural değil. Çok fazla soru e, gelen bir kural değil ama yine de bilin istiyorum. Sayının son üç basamağını oluşturduğu üç basamak sayı sekizin katı ise sekiz ile tam bölünür. Son üç basamağına bakıyoruz. Bakın arkadaşlar bu arada şöyle bakın. iki ile bölünebilme kuralı neydi? Bir hatırlayalım. Son bir rakamına bakıyorduk değil mi? Çünkü iki üzeri bir son bir rakamın. dört ile bölünebilme kuralı nedir? iki üzeri iki dörde eşit. Son iki rakamına bakıyorsunuz. sekiz ile bölünebilme kuralı yani iki üzeri üç. Bu sekiz, bu dört, bu da iki olduğunu biliyorsunuz. İle bölünebilme kuralı son üç rakamı. Yani mesela hocam on altı ile bölünebilme kuralı var mı? Var tabi. Siz uydurun. Müfredatta yok tabi. İle bölünebilme kuralı arkadaşlar son dört rakamına bakacaksınız. Bazı arkadaşlarımız şunu söylüyor hocam. Son üç basamaklı olmazsa ne yapacağız? Örneğin bir arkadaşlar on altı sayısı. Son üç rakamına bakacağım. Arkadaşlar bunu şöyle inceleyebilirsiniz. sıfır on altı diye son üç rakamını inceleyebilirsiniz. Yani başına sıfır koyabilirsiniz. sıfır on altı sayısı sekizin katı olduğu için bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi geçelim sorumuza. dört basamaklı altı bir iki x sayısı sekiz ile bölünebildiğine göre x'in alabileceği değerler toplamı kaç? Bakın altı beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren bir, iki ve x. yüz yirmi tam katıdır. X'e sıfır verebiliriz ya da sıfıra sekiz eklediğimizde yüz yirmi sekiz diyebiliriz. Alabileceği değerler toplamı arkadaşlar sıfır ile sekizi topladığımızda Adana olarak bulmuş olacağız. <clears throat> Evet, diğer bir kuralımız arkadaşlar. Şöyle yine videoyu durdurup burada kuralı not alabilirsiniz. Rakamları toplamı dokuzun katı olan doğal sayılar dokuz ile tam bölünür. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi dokuz ile tam bölünür? Baktığımızda arkadaşlar rakamlarını topluyorum. bir artı iki artı üç artı dört, dört, yedi, dokuz, bir daha on oldu. on dokuzun katı olmadığı için tam bölünmez. Arkadaşlar üç ile bölünebilme kuralının aynısıdır. Çünkü ispatını yaptım. Bakın ispatını dönüp videonun başına geçip ispatına bakacak olursanız orada doksan dokuz A artı dokuz B vardı. Zaten o da dokuzun katıydı. O yüzden mantık aynısıdır. Bursa seçeneğine geliyorum. iki, bir daha üç, dört daha yedi oldu. Bunu da eledik.
Arkadaşlar şöyle üç ile bölünme kuralında hatırlarsınız şöyle yaptık. üçün katlarını attık. Burada dokuzun katlarını atabilirsiniz ya da üstüne toplayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bakın ne oldu? bir, beş daha altı. altı da dokuz ile tam bölünmeyecektir. Şöyle sekiz, bir daha arkadaşlar dokuz, dört, beş daha dokuz. dokuzları sallayın. Bu tam bölünecek. Doğru yanıtımız Denizli olacak. Ya da bakın bunu mesela aynı olduğunu gösterelim size. bir, dört, beş ve sekiz sayılarını toplayacak olursak. bir, dört daha beş, beş daha on, on sekiz sayısı. on sekiz sayısını dokuza bölmeyin. sekizde biri toplayın arkadaşlar. bir artı sekiz, dokuz. dokuzun katıdır. Doğru yanıt Denizli demiş olacağız. Evet. İki sayının toplamının dokuz ile bölümünden kalan ayrı ayrı ikisinin dokuz ile bölümden kalanın toplamının dokuz ile bölümden kalanı eşittir. Ne demek istiyor arkadaşlar cümlemiz? Bakın şunu söylüyor. Şimdi evet sayılar toplanabilir. Toplayıp dokuz ile bölebilirsiniz ama burada birazdan a kare, a çarpı b gibi büyük sayılar olduğu zaman bunu yapmanıza gerek yok. Mesela buradan şunu söylüyor. A sayısı dokuzun katından ne kadar fazla ona bakın. Bakın dokuzu sallıyorum. Geriye ne kalıyor? bir, sıfır, beş toplayın altı. Demek ki A sayısı dokuz ile bölümünden kalan kimmiş? altıymış diyebiliyoruz. Aynı şekilde B sayısını şöyle yazıyorum. dokuzun katından ne kadar fazla? iki, iki daha dört, üç daha yedi. dokuzun katından yedi fazla. Gelip arkadaşlar A gördüğüm yere altı, B gördüğüm yere yedi, altı, yedi daha on üç. on üçün dokuzla bölümünden kalan on üçü dokuza bölüyoruz. Bir defa dokuz, kalan dört. Ya da arkadaşlar on üçün dokuzla bölümünden kalan bir, üç daha, yani rakamlarını toplayın. Daha pratik. Eşittir dört. Hem daha karizmatik oluyor. Doğru seçeneğimiz dört olarak bulmuş olacağız. Şimdi mesela az önce şunu der gibi oldunuz. Ben duydum. Ben onları toplardım hocam. Toplayıp dokuza bölür, bölerdim. Kalanını da bulurdum. Ama bakın az önce de ifade ettiğim gibi böyle bir ifade olursa yapamazsınız. Mesela bu sayımız kimdir? dokuzun katından kaç fazladır? Hemen bir bulalım. dört, üç daha yedi, dokuz. Sallayın gitsin. bir kalacak arkadaşlar. Şuna bakalım. beş, altı daha on bir, yedi daha on sekiz. dokuzun katı sallayın. dokuzun katından sekiz fazla olarak bulacağız. Şimdi A gördüğüm yere artık gelip biri yazacaksınız. B gördüğüm yere de gelip sekizi yazacaksınız. A gördüğüm yere bir yazıyorum. birin karesi bir. bir çarpı B gördüğüm yere sekiz yazıyorum. B gördüğüm yere sekiz yazıyorum. sekizin karesi altmış dört. bir artı sekiz artı altmış dört. İsterseniz toplayın. İsterseniz şöyle yapın. bir, sekiz daha dokuz yaptı hocam. Salladım gitti. altı ile dördün rakamlarını topladım. on. onu dokuza böldüm. Kalan kaç? bir ya da bir ile sıfırı topladım. bir. Bakın hepsinde aynı sonucu bulmuş olacaksınız. Yani doğru yanıtımız Adana seçeneği olmuş olacak. Evet.
Az önce dedik ki beş en sevdiğimiz kurallardan bir tanesi ama o değil. Ama en sevdiğimiz kural on ile bölünebilme kuralı arkadaşlar. Son rakamına bakıyorsunuz. Son rakamı birler basamağı sıfır ise bu sayı on ile tam bölünür. Aynı zamanda birler basamağındaki rakam sayının on ile bölümünden kalan eşittir. Mesela bu sayının on ile bölümünden kalan kimdir diye bakacak olursak yedidir. Doğru yanıt Denizli seçeneğidir. Yine videomuzu durdurup notlarımızı alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu videoları izlerken ya da ders videoları ya da herhangi bir yerde başka bir yerde video izlerken lütfen elinizde kalem ve kağıt eksik olmasın. Sadece dinlemekle olmaz bu işler. Onu özellikle belirtelim. Mutlaka siz de müsvedde de olsa, karalamada olsa, yani not defterinizde olsa mutlaka elinizle işlem yapın diyoruz. Şimdi en karışık bölünebilme kurallarımızdan bir tanesi on bir ile bölünebilme kuralları arkadaşlar. Onu da böyle bir örnek üzerinden açıkladık. Mesela elimizde dört basamaklı bir A B C D sayısı olsun. Bu beş de olabilir, altı da olabilir, üç de olabilir, hiç önemli değil. Birler basamağından başlamak koşuluyla arkadaşlar. Artı, eksi, artı, eksi olarak yazacaksınız. Daha sonra şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Artıları kendi arasında topladık. B artı D. Eksileri kendi aralarında topladık. A artı C. Bu işlemin sonucu on birin bir katı ise A B C D dört basamak sayısı on bir ile tam bölünür. Bu verilen bilgiye göre yedi, iki, x, beş doğal sayısı on birin katı olduğuna göre x kaçtır? Uygulayalım arkadaşlar burada ne demek istediğimizi. yedi, iki, x, beş. Bakın birler basamağından başladım. Artı, eksi, artı, eksi. Artılar kimler? iki artı beş, yedi. Eksi, eksiler kimler? yedi artı x ne olmalı? on birin katı olmalı. Çıkardığımızda arkadaşlar buradan yediler birbirini götürür. Eksi x kalır. on birin katı olmalı. O zaman rakam olarak x kim olacak? sıfır olmalı. Unutmayın sıfır sayısı nedir? Her sayının, şöyle dikkat diyelim, sıfır sayısı her sayının tam katıdır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru yanıtımız Adana bulmuş olacağız. Şimdi yine videonun başında dedik ki on beş ile bölünebilme kuralı var mı? Kendimiz yaratıyoruz arkadaşlar. on beş ile bölünebilmesi için ne olması lazım bu sayının? beş ve üç ile tam bölünebilmesi gerekiyor. Dolayısıyla önce kimle başlıyoruz? Önce beş ile başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar A dört, sekiz son rakamı sıfır da olabilir veya A dört, sekiz, beş olabilir son rakamı.
beş ile bölünebilme kuralını sağlamış olduk. Şimdi üç ile bölünebilme kurallarını geçelim. Rakamları farklı falan demiyor arkadaşlar. Orası A'nın alabileceği farklı değerler demek. Rakamları farklı olacağı anlamına gelmiyor. Rakamlarını topladık. on iki artı A sayısı üçün katı olmalı. O zaman A buradan sıfır, üç, altı ve dokuz değerlerini alacak. Toplayacak olursak bunları da on sekiz. Buraya geçiyoruz arkadaşlar. Buradan da rakamlarını toplayacak olursak ne geldi? on iki, beş daha on yedi. on yedi artı A sayısı üçün katı olmalı. O zaman buradan da bir, dört ve yedi, yani rakamlarını toplayacak olursanız buradan da on iki geldi. on iki ile on sekizi topladığımızda bu şekilde otuz bulacağız. Doğru yanıtımız Bursa seçeneğidir demiş olacağız. Evet arkadaşlar, bütün bölünebilme kuralları ve bölmenin temel kurallarından bahsettik. Bunlar dediğim gibi bu kuralları uyguladığınız, yani uygulamak için öğrendiyseniz hemen e, elinizdeki en yakın soru bankalarımızda arkadaşlar bunları çözmeye başlayacaksınız. Kuralların çok daha net oturması için. Konu anlatımlarımız devam edecek. Dersin ortasında söyledim. Bir daha tekrar ediyorum. Arkadaşlar yorumlar kısmında istediğiniz ya da sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmında bize yazabilirsiniz. Bizler de mümkün mertebe elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Hepinize iyi çalışmalar.